Ben e, tüm Türk milletini e, ve Teknofest'in uzandığı tüm coğrafyaları imkanları olursa e, Azerbaycan'da, Bakü'de, Teknofest'te buradan e, davet ediyorum. Aynı zamanda imkanları olursa e, bu e, bizim kadim topraklarımıza, Karabağ ve Şuşa'yı e, ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. E, tabii e, uzaktan e, bunu yaşamakla gelip e, gözlerinde görüp e, e, dokunma arasında çok büyük bir fark var. Vatan ne demektir? Hangi e, mücadeleler, mücadelelerle, hangi zorluklarla e, saklanır, korunur? Onu anlamak için gelip e, toprağa karış karış yürümek gerekiyor. Ve e, o eşsiz doğayı da ve e, ecdadımızın bizlere bıraktığı eserleri de görmek gerekiyor. Orada yaşayan insanlarla e, halleşmek gerekiyor. E, burada az önce e, buranın yereli olan on bir yaşında e, terk etmek zorunda kalan işgalden dolayı e, polis müdürümüzle de görüştük. otuz sene sonra e, uşaklarıyla beraber, çocuklarıyla beraber e, burada tekrar otuz yıl sonra e, kendi mahallesine, kendi e, çocukluğunun geçtiği yere çocuklarıyla beraber dönmüş. Onun hikayesini dinledik. Yine başka hikayeler dinledik. E, ben dün tabii Teknofest'te de e, e, yaşlı teyzelerimizden işte nasıl e, acılarla buraları bıraktıklarının hikayesini dinledim. Onlarla sarıldık, sohbet ettik. E, bütün bunları ancak e, gelip görüp yaşadığınızda anlayabiliyorsunuz. Bunları bizim çocuklarımıza aktarmamız, nesillerimize aktarmamız, o şuuru aşılamamız, vatan sevgisini aşılamamız ve elbette e, dünyaya bizim kimsenin toprağında gözümüz yok ama bizim olan da gözü olanla, gözü olanla da sonuna kadar mücadele edeceğimizi, her türlü e, bunu yapmak için her alanda bilimse bilim, teknolojisi, teknoloji yüksek teknolojisi, yüksek teknolojisi, cesaretse cesaret, e, bu yüreğe sahip olduğumuzu, bu inanca sahip olduğumuzu tüm nesillerimizle birlikte bunu yapacağımızı e, bilmesini isteriz. Tabii arazinin sarp ve e, e, kayalık olduğunu, yani sarp ve engebeli olduğunu biliyorduk ve tahkimatlı mevzilere sahip olduğunu basına yansıyan görüntülerden ve elbette işte askeri heyetlerden e, duyuyorduk. E, ama tabii çok e, böyle e, kıymetli olan yerlerin mücadelesi de daha çetin olur. E, burası eşsiz bir doğaya sahip e, bir yer Karabağ. E, elbette buraların Türk ordularının gayretiyle azat olunması ve dünya tarihine de SİHA'larla kazanılan ilk muharebe olarak geçmesi e, bizler için e, bu teknolojiyi geliştiren mühendisler olarak çok büyük anlam ifade ediyor. E, bizler e, bu tutkuyu, bu anlamı e, tüm nesillerimizle paylaşmak üzere bu büyük mega etkinliği düzenliyoruz. İşte Teknofest'i düzenliyoruz. Teknofest Türkiye'nin sınırlarını artık büyük bir coşkuyla aştı ve Can Azerbaycan'da ilk defa yapılıyor. O vesileyle bizler de buraya gelebildik. İnşallah e, genç kardeşlerimiz çok daha önemli işlere imza atacaklar. Sadece savunma sanayinde değil, uluslarımızı, milletimizi bağımsız ve müreffeh kılmak için ülkelerimizi çok büyük projelere imza atacaklar. Bütün gayretimiz bunun üzerine.
Teşekkür ederim.
Versin, versin. Bu taraf da versin. Doğu Karadeniz'e de benziyor olabilir. Ama bu kayalık tipi.
Nereye? Telefonu ver.
O da başka.
Buradayız.
Tamam.